Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'in ikinci bölümü. Hoş geldiniz. Bayağıdır video çekmiyordum. Telefonu değiştirdim. Ee, bir sorun oluştu. YouTube hesabıma geri dönemedim. Hemen şimdi gidelim. Kısa düştük biraz. O kötü oldu. O yüzden video çekemedim. Abonelerim de bayağı düşmüş. dört bin falan en son üç bin altı yüze düşmüş de çıkamıyoruz. Abi ya. Şuradan çıkabilirim aslında. Yes. Tamam, güzel yere çıktık. Kaykay lazım bana. D B S mi? Tem video izlerken canım D B S bulmak istedi. Kesin çıkacak dedim. Harbi çıktı ha. Tamam. Şu anlık duralım biraz burada. Şöyle bakalım etrafa. Biraz kasıyor. Çünkü aa, şurada adam var. Abi ne? Şuradayım. Robotmuş. Ama bu adam. Çıkalım yavaştan şöyle. Yavaş yavaş. Gördü adam beni. Görüyorsunuz. Mermisi az, az ama yapacak bir şey yok. Daha iyi. dört x'te. Adam nerede lan? Üstümde şu an adam var. Abi sıkıştım ki adamın arasında.
iki x almayalım. Şu şarjöre ihtiyacım var. İşte. Tamam, şu an lootum yeteri kadar iyi. İçeri de alacağım şimdi. Şurada mermimi falan doldurayım tam olarak. Bombalarım var. Bombam yokmuş ama kittim var. Mermilerim full herhalde. Evet, giriyoruz tamam. Mermi aldık. Ödüm patladı. Tamam, şu an mermim yeteri kadar da var. dört kişi kalmış alanda zaten. Ben ikili aldım. Oo. Abi siz böyle olaylar olduğunu bana ne söylemiyorsunuz ya? Şuradan bakacağım bir. Yukarıya. Ne büyük ihtimal çatışma var. İki kişi orada. İki ses geliyor. İkisi de orada. Çok iyi yer. Yukarıdalar. Şuraya gördüm. Abi niye kaçıyorsun? Nasıl ya? Yemin ederim bot gibi bir insan öldüm ama ben onun ne yapacağımı biliyorum. Nasıl emoji çekiyor? Şuraya atlayayım bari. Abi nerede olduğunu göremiyorum. Şu an duruyor. Zaten adama sinirlendim. Bot gibi mi adam, öldüm ya. Şuraya gidelim. Oradan loot alırız bayağı. Güzel. İn artık. İyi silah verdi.
Çok kötü ya. Çok kötü oynadım ya. Adam var. Bot ama bunlar galiba. D B S vardı. D B S gitti ya. Oğlum mermisi az oluyor bunların da. Bu ne? Öbürüsü nerede? Orada lan. Nasıl? Üç kişiler mi? Herhalde takımdı bunlar. Oo. Abi adam neler toplamış ya. Diğer notuna bakayım. Şunun yerine U M P'yi alalım. Alan geldi sandım. Ama yok ki alan doğru. Tamam. Oha. Fazlaymış. Şöyle bir göz. Nasıl kim? Önüme bir anda çıktı var ya, aklım gitti. Abi ya. Nerede? Siz kaçsınız ama? Canım azken şöyle iyi oynayamayanlar geliyor ya. Oğlum niye düzgün bir insan gelmedi? Bir orada bot geldiğini de orada nasıl öldüm onu şaşırıyorum ben de. Mermim kalmadı.
Görüyorum adamı. Şu abi bu da tam şurada kalsın. Telefonu şaşırttım. Azer at. Asaylicisi ise kötüymüş. Ama M dört var. Çıksa gerek yok, var zaten. Çıkalım yukarı bir. O etrafta bir kişi var zaten. O yüzden U M P ile gideceğim. Direkt burada hatta. Şuradan çıkar mı? Çık. Çık bir zahmet buradan. Abi adam nerede ya? Şuradan gidiyormuş. Bir dakika dur. Ses alacağım. Kim burada? Gerçek adam sandım. Bir üste gidelim, lootlayalım orayı da. Orada güzel şeyler vardır. Oğlum burayı açmamışlar ki ama. Buradan ben P doksan'ı hiç çok sevmiyorum. Alacağım ama. Eyvah, adam var. Geliyor.
Çık. Sıkamıyorum. Aşırı kastı bu arada. Ben daha önce böyle bir kasma görmedim gerçekten. Burada ne var? dört x yelek melek. At şunu. Sid at. Ben sis çok kullanmıyorum. Yıldıracağım şunu. Oğlum Groza vermiş lan. Groza'yı alsam daha iyi benim için. De buna herhalde şey takmayacağız. At şunları. Çabuk gitmem lazım. Abi şunu da al alacaksın. Çok kasıyor ya. Bu telefon video çekerken çok kasıyor ya. O yüzden açtım böyle uzun süre sonra aç, şey yaptım. Allah'tan kaykayımız var. Çık şuradan da alanı göreyim artık. Şuradanmış. Abi çabuk ya, çabuk ya, çabuk ya. Ha sıçtık işte. Eyvah geliyor şuradan. Tamam sakin artık. Acil bana araba. Burada vardır. Aynen var. Tamam. Şey varmış direkt. Yapışkan bomba. En sevdiğim. Toros alma.
Ben bir köprü pususu sanıyorum. Hatta birisi var orada zaten. Çıkıyor. Bakayım. Şu güvenli bölgede ne var acaba? Oraya gidelim hadi. Şu yoldan gitsem de zaten. Şu yolu takip etsem de varıyorum. Abi otomatik. Drop sakin. Aslında gitmesem daha iyi olur. Gitmeyeceğim ben ya. Zaten güzel bir lootum var. Zaten birisi varsa da bana sıkar illa. Şu an dur. Geldik artık. Yine sesi de geliyor. <laughs> Sıçtık. Bana, bana Abi o kadar çok kasıyor ki telefon. Video çekerken. Yürüyerek gideceğim. Bakın mesela orada iki tane var. Evet. Bu işte. Şuradan göstereceğim size. Hatta şuraya gitsem daha iyi olur. Burada da biri olabilir. Abi ne oluyor oradan? Bu ne lan? Bunu çok anlayamadım ama. Yes, önümde.
Açıldı. Geliyordu. Bayağıdır konuşmadım. Özür dilerim. Burada birisi yoktur zaten. Çok sesiymiş. Ben de araba sesi sandım. Ah! Ya mermim bitti. Yes be. Çok iyiyim be. Oğlum uçak sesi sandım. Ama mermimiz de sonuna yaklaşıyoruz. Şurada geldim, yattım hemen. Tamam tamam. Oy. Tam benim istediğim var.
Tamam. Şey almadık ama hiç. At şunları, bana mermi lazım. Tam yetmiş altı olsa da iyidir. Bu sefer uçak, uçak sesi böyle tabi. Ben onu düşündüm zaten bir ara da. Şuraya bakacağım bir. Araba var. Allah Allah. Araba mı varmış orada ya? Şöyle baktım geç. Aha. Buradalar. Sakin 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 sakin. Vay vay. Ananı. Evet Allah. Ben kaçtım. Çünkü orası sıkıntılı olabilirdi. Buraya da dikkat edeceğiz. Onlardan önce alanın benim girmem lazım. Of, alan da o tarafta kalıyor. Sakin. Ayak sesi. Nerede? Nerede lan? Ayak sesi gelmiyor. Geliyor. Ama tespit edemiyorum. Bak bak bak.
Sonradan gelen benim ayak sesim acaba? Bak. Şey var. Bu kişi deymiş bu. Sıçtık, öldük. Yolculuğumuz buraya kadarmış arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha altın ikiyiz. Daha çok video gelecek P U B G. Son bir kez şuradan yüzümü göstereyim size. Değişmiş miyim diye. Şöyle, şöyle. Değişmiş miyim? Bence hiç. Görüşürüz. Bye bye. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Video hemen yayında.